İnternet üzerinden seyreden bütün kardeşlerin her birisine Rab İsa Mesih'in adıyla selam olsun. Ve her birinize sulh olsun diyorum. Esenlik olsun. Her birinizi hayır dualandırıp bereket diyorum. Bol Yaşam Kilisesi ve Gürcistan'dan herkese tekrar tekrar selam olsun. Evet arkadaşlar, bu haftaki vaaz konumuzu bize Almanya'dan olan bir kardeşimiz, Barbara kardeşimiz verdi. Bu haftaki vaaz konumuzu o verdi. Ve bu haftaki vaaz konumuz nedir? Bu haftaki vaaz konumuz Rab İsa Mesih'in sofrasını paylaşırken Rab İsa meyve suyu mu içmişti yoksa gerçekten şarap mı içmişti? O kasenin içinde ne vardı? Onunla ilgili bu hafta vaaz vereceğiz. Ama vaazımız biraz farklı. Nasıl farklı? Çünkü çok kritik bir vaaz olduğu için bunu tamamen ayetlerle anlatma hedefindeyiz ve ayetlerle anlatacağız. Bu vaazı ayetlerle anlatırken de her biriniz Rab İsa Mesih'in adıyla kendiniz de takip edeceksiniz. Veya takip edemeyen kardeşler için söylüyorum. Her zaman söylediğimiz gibi burada yapmış olduğumuz bütün vaazların her birisi 5'er dakikalık halinde bölünüyor. Toplu olarak da var. Yani tek bir parça olarak da var. Seyretmek isteyen tek bir parça olarak seyreder. Seyretmek istemeyense, yani canı sıkılan, hani vakti çok dar olanlar, 5'er dakikaya bölüyoruz vaazı. 5'er dakikaya böldüğümüzde ondan sonra şey yapıyorsunuz, seyredebiliyorsunuz gayet net bir şekilde. O zaman da bütün ayetleri de oradan hangi ayetler olduğunu kendi kitabınızdan takip edebiliyorsunuz. Çünkü ben burada ayetleri anlatırken orada yazan tam tamına kelimesi kelimesine söylemiyorum. Niçin kelimesi kelimesi? Sözleri değiştirmiyorum. Sakın böyle yanlış anlaşılmasın. Yani ayetteki ana hattı söylüyorum. O yüzden yani ama dinlediğinizde zaten kendinize okuduğunuzda ne olduğunu ve ne demek istediğini gayet net olarak anlayacaksınız. O yüzden de her biriniz bu bilgilere sahip olun diye bunu baştan söyledim. Evet, tekrar söylüyorum. Bu vaazın konusu İsa'nın Tanrı sofrasını paylaşırken kaseyi uzattığında o kasenin içerisinde şarap mı vardı yoksa meyve suyu mu vardı? Bununla ilgili bu vaazı bize veren Almanya'dan Barbara kardeşimiz. Evet, bu kardeşimiz bu konuyla alakalı bir vaaz verilmesini istedi. Verdim. Aslında bu vaazı daha önce vermiştim. Yani videolarımı seyreden olursa görün ama bu kadar kapsamlı vermemiştim. Niçin bu kadar kapsamlı vermedim? Söyleyeyim. Çünkü o zaman bu vaazı hani nasıl anlarlar diye böyle biraz daha zayıf olarak vermiştim ki ama bak herhalde anlaşılmamış tam olarak. O yüzden de hala bazı söylentiler var ve söylentilerin dışında Rabbe söylenen, daha doğrusu şer deniyor Azerbaycan dilinde. Bazı Türkçe'de de iftira deniliyor.
Yani yapılan şey var. O yüzden de bu konu tamamen aydınlığa kavuşsun diye ne yaptım? Bütün ayetlerin hepsini çıkartıp bütün ayetlerin her birisini okuyacağız ve her birisini okuduğumuzun üzerinde konuşacağız. Yani öyle daha güzel olacak. Çünkü artısını da eksisini de her ayeti şey yapmışız. Yani şarap içilmesin denilen ayetler de var ama şarap içilsin denilen ayetler de var. Neden şarap içilmesin diye ayetler var veya neden şarap içilsin diye ayetler var? Onların her birisi burada farklı farklı ayetlerle zaten izah ediliyor. O yüzden de işte bu konuyla alakalı önemli, çok önemli özellikle. Çünkü insanlar bu konuyu gerçekten çok fazla bence yanlış anlaşılmış. Yanlış anlaşıldığı için de bir şeyin içerisindeler. Yani ne diyorlar? Bir karışıklığın içerisindeler. Amacımız bu karışıklığı Tanrı'nın vasıtasıyla ve Tanrı'nın sözleriyle ortadan kaldırmaktır. Evet, konumuz bu. Ama öncelikle bu konumuza gelmeden önce ben size başka bir yer okumak istiyorum. Yine bu konuyla alakalı ama bizim yani öncelikle anlaşılsın diye, yani vaazın tamamı anlaşılsın diye anlatmak istediğim şey. Evet, şimdi Yakup kitabının 3. bölümünün 1. ayetinden 18. ayetine kadar okuyoruz arkadaşlar. Kardeşlerim, biz öğretmenlerin daha titiz yargılamadan geçeceğini biliyorsunuz. Bu nedenle çoğunuz öğretmen olmayın. Ne kadar önemli bir söz, görüyor musunuz? Diyor ki biz öğretmenler